Saçlarını ilk önce bir taramalıyız. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Monster High güzellik salonu oynuyoruz. Bu insanla arkadaşım olmuş, bakalım içinden neler gelecek. Hazırsanız o zaman video geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Bu neymiş böyle? <gasps> Çok güzel Monster High'lar var. İlk öncelikle güzel kızımızla başlıyoruz. Şimdi aa, sana biraz makyaj yapalım. İlk önce saçlarından başlayalım bence. Evet, hemen başlıyoruz. Bakalım. Güzel. Saçlarını ilk önce bir taramalıyız. Bu ne ya? Tar- tararken böyle mi oluyor bu kızın saçları? Hmm. Hmm. Şöyle. Şöyle. Hmm. Güzel. Çok güzel. Heh, şöyle. Şöyle havalı oldu mu? Şunu ayıralım. Şöyle iyi. Değil mi? Tamam, çok güzel oldu. Şimdi ne oldu? Ha? Ay, bunun saçını keselim mi? Ya kesmeyelim bence ya. Neyse o zaman ne dersiniz, şu şekilde keselim mi? Haydi bismillah. Of ya. O zaman şimdi saç spreyi şey yapacağız da bu ne? Tamamlandı. Şimdi gördüğünüz gibi e, choose your favorite diyor. Tamam, gördüğünüz gibi bir sürü fotoğraf çekindik. Bunu çok beğendim gerçekten. Evet, istersek paylaşabiliriz ama gerek yok. Şimdi bunları kapatalım artık. Gerek yok. O yüzden hemen şimdi makyaj yapıyoruz kızımıza. Evet, şimdi bu nasıl? Bence güzel duruyor gayet de, ne dersiniz? Şöyle iyice boyayalım. Nasıl? Ay, bunun gözleri renkli mi? Tamam, gayet güzel. Şimdi biraz şu şekilde eyeliner çekelim, tamamdır. Oo, kaş. Güzel. Zaten kaş bir tane var. Şöyle, ne dersiniz? Şöyle güzel çıksın ama kızı yani, öyle değil mi? Ay yok, bu güzel durmadı. Nasıl siliyoruz? Hmm, şunu bir silelim. Tamamdır. Evet, siliyoruz. Sildik. Şimdi sıra ruja geldi. Bakalım. Vay, ama bu çok yakışmadı ya.
Ne dersiniz? Kırmızı sürelim değil mi? Tamam, kırmızı sürelim. Göz rengi oh, şu olsun. Sonra bu neymiş? Ay çok tatlı. Şöyle bir şey mi yapsak? Hop kız nereye? Biz nereye götürsek oraya bakıyor. Şöyle yapalım. Tamamdır. Başka da bir şey yok sanırım. Bu da tamam. Bunu da hallettik. Ya saçı halloldu mu sizi? Oo, tırnaklar, tırnakları düzenlemek benim en sevdiğim kısım. O nedenle. Aa, şimdi yüzüğümüz var ama yüzüğü beğenmedim ben. O yüzden tırnağa geçelim direkt. Bak şöyle bir şey yapmak istiyorum ben. Evet, başka ne renk var? Şöyle. Gayet güzel. Tamam. Ve bu varmış. Çok güzel oldu bence. Ya da olmasın mı bunlar? Aa, bir dakika, tırnağını komple sileceğim ben bunun ya. Ay çok sinirimi bozdu. Ne yapabiliyoruz başka? Tamam, pembe bir oje sürelim. Ya da pembe mi sürelim, başka bir şey mi sürelim? Ne dersiniz? Tamam, ilk önce ojesini sürelim normal. Normal ojesi şu şekilde olabilir. Nasıl buton? Yok ama bu olmadı. Şu nasıl? Evet. Bu daha mı iyi acaba pembeden, ne dersiniz? Bu mu daha iyi? Hmm, yani. Yok ya, en güzeli pembe ya da mavi mi bakayım? Hangisi daha güzel duruyor sizce? Pembe mi mavi mi? <gasps> Buldum. Ay vallahi buldum. Tamam, çok güzel oldu bence. Tamamdır. Nasıl oldu? Hatta ben burayı da mavi yapayım, ne dersiniz? Çok güzel oldu bence. Değil mi? Beğendiniz mi? Bir dakika, şurayı tekrardan yapacağım. Evet. Bakın. Çok güzel oldu ama şurayı da... Bir saniye, ben niye bunu direkt yapıyorum ki? Şöyle yapayım. Evet. Çok tatlı oldu. O zaman şu şekilde var. Bir de şöyle var. Ah, ama bu çok güzel. Ya ama bilemedim şimdi. Bu ne? E zaten bunlar varmış ki. Ben niye o kadar uğraştım o zaman? Şöyle.
Bir dakika, şunları bir kapatamıyor muyuz? Ha. Tamam, güzel oldu bence. Ay, çok tatlı oldu. Yani. Ay bir dakika ya, tırnağını sıfırlayamıyor muyuz bu kızın? Hı. Şimdi şöyle. Oo, bunun kızın parmaklarını tek tek yapacak mıyız? Şöyle. E, aslında yüzükler pek yakışmıyor buna, ne dersiniz? Ay bu yüzük çok güzel oldu, bir dakika. Yoksa daha böyle şey bir yüzük mü olsa? Drakula gibi gerçekten. Drakulara gibi daha doğrusu. Tamamdır, güzel. Şimdi tırnağını bir silelim komple, değil mi? Ama istemiyorum ben bunları. Hı. Bir dakika. Ya istemiyorum ya, bana ne? Bir dakika. Şöyle. Oh be. Şöyle. <laughs> Oh be, kurtuldum bunlardan. Ay tamam, boyayacağım, bitsin gitsin. Ve baskı olarak da, yani desen olarak da ben şu şekilde bir şey yapmayı düşünüyorum. Bu da şöyle bir şey olabilir. Evet, bence çok tatlı oldu. Şimdi bu tamamdır. Bu tırnağa geçelim. Bu tırnağı da pembeye boyayacağım. Da bunu da maviye mi boyasam? Olabilir, evet. Bunu da maviye boyayalım en iyisi. Tamam. Buna da şöyle bir şey yapacağım. Çok tatlı oldu. Tamamdır, bakın. Şu da mavi olacak. Hop. Şöyle. Ojemizi sürüyoruz. Çok güzel oldu. Buna da bir sticker yapıştırmayı düşünüyorum. Ha, bakın. Böyle tatlı oldu bence. Tamamdır. Bu da hazır. Bakın bu pembe olacak. Hemen şöyle. Bu arada bir sürü de yıldız kazandık. Bunlar bizim ne işimize yarıyor? Aa. Sadece böyle tırnak yapısı var zaten. Tamam.
Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.